Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin suresi yetmiş bir ve seksen üçüncü ayetler arası Osmanlıca meal. yetmiş birinci ayetten başlıyoruz. Görmediler mi ki şüphesiz biz kudretimizin yaptıklarından onlar için nice hayvanlar yarattık da onlar bunlara sahip olmuş kimselerdir. Sonrasında akıcı okuyoruz. Görmediler mi ki şüphesiz biz kudretimizin yaptıklarından onlar için nice hayvanlar yarattık da onlar bunlara sahip olmuş kimselerdir. yetmiş ikinci ayet. Hem bunları kendilerine boyun eğdirdik de onların bir kısmı binekleridir, bir kısmından da yerler. Hem bunları kendilerine boyun eğdirdik de onların bir kısmı binekleridir, bir kısmından da yerler. yetmiş üçüncü ayet. Hem bunlarda kendileri için daha birçok menfaatler ve içecekler vardır. Hala şükretmezler mi? Hem bunlarda kendileri için daha birçok menfaatler ve içecekler vardır. Hala şükretmezler mi?
yetmiş dördüncü ayet. Ve güya belki kendilerine yardım edilir diye Allah'tan başka ilahlar edindiler. Ve güya belki kendilerine yardım edilir diye Allah'tan başka ilahlar edindiler. yetmiş beşinci ayet. O ilahlar onlara yardıma güç yetiremezler. Bilakis kendileri onları muhafaza için hazırlanmış askerlerdir. O ilahlar onlara yardıma güç yetiremezler. Bilakis kendileri onları muhafaza için hazırlanmış askerlerdir. yetmiş altıncı ayet. Habibim ya Muhammed aleyhissalatü vesselam, öyle ise onların sözü seni üzmesin. Şüphesiz ki biz onlar neyi gizlerler ve neyi açıklarlarsa biliriz. Habibim ya Muhammed, öyleyse onların sözü seni üzmesin. Şüphesiz ki biz onlar neyi gizlerler ve neyi açıklarlarsa biliriz. yetmiş yedinci ayet. Hem o insan görmedi mi? Gerçekten biz kendisini nutfeden, hakir bir damla sudan süzülmüş hulasadan yarattık.
Hulasa öz anlamında. Buna rağmen bakarsın ki o apaçık bir hasım kesilmiştir. Hem o insan görmedi mi? Gerçekten biz kendisini nutfeden, hakir bir damla sudan süzülmüş hulasadan yarattık. Buna rağmen bakarsın ki o apaçık bir hasım kesilmiştir. Düşman kesilmiştir. yetmiş sekizinci ayet. Kendi yaratılışını unuttu da bize bir misal getirdi. Onlar çürümüş olduğu halde şu kemikleri kim diriltecek dedi. Kendi yaratılışını unuttu da bize bir misal getirdi. Onlar çürümüş olduğu halde şu kemikleri kim diriltecek dedi. yetmiş dokuzuncu ayet. De ki, onları ilk defa yaratan yine onları diriltecek. Çünkü o her türlü mahluku ve onları yaratmayı hakkıyla bilendir. De ki, onları ilk defa yaratan yine onları diriltecek. Çünkü o her türlü mahluku ve onları yaratmayı hakkıyla bilendir. sekseninci ayet. O ki size yeşil ağaçtan bir ateş yaptı da işte siz ondan yakıp duruyorsunuz. O ki size yeşil ağaçtan bir ateş yaptı da işte siz ondan yakıp duruyorsunuz. seksen birinci ayet. Gökleri ve yeri yaratan, onların, o insanların benzerini de yaratmaya kadir değil midir? Evet, kadirdir. Çünkü o her şeyi çokça yaratan, hallak, hakkıyla bilen alimdir. Gökleri ve yeri yaratan, onların, o insanların benzerini de yaratmaya kadir değil midir? Evet, kadirdir. Çünkü o, her şeyi çokça yaratan hallak, hakkıyla bilen alimdir. seksen ikinci ayet. Bir şeyi onun olmasını dilediği zaman onun emri ona sadece ol demektir. O da hemen oluverir. Bir şeyi onun olmasını dilediği zaman onun emri ona sadece ol demektir. O da hemen oluverir. seksen üçüncü ayet, son ayet-i kerime. İşte münezzehtir o Allah ki her şeyin melekutu, gerçek mülkü ve tasarrufu onun elindedir ve ancak ona döndürüleceksiniz. İşte münezzehtir o Allah ki her şeyin melekutu, gerçek mülkü ve tasarrufu onun elindedir ve ancak ona döndürüleceksiniz. Azim olan Allah doğru söyledi.